Beşiktaş'ın yeni golcüsü Tammy Abraham oldu. Abraham Beşiktaş'a ne katabilir? Gelin birlikte bakalım. Bizim ligin ender sevdiğim yönlerinden biri düşüşe geçmiş oyunculara ilaç olması. Mario Gomez, Quaresma, Icardi, Sneijder gibi yıldızlar kariyer olarak düşüşteyken gelip tekrardan prime dönemlerini geçirdiler. Abraham da bu listeye katılabilir. Şunu söylemek gerekiyor. Abraham gerçekten üst düzey bir santrofor. Güçlü, fizikli yapısı bizim ligimize çok uygun. Santroforların golcü modunu açmaya başladığı yıllarda, daha sadece yirmi yedi yaşında. Senin sisteminde top da saklayabilir, arkası dönük de oynayabilir, pivot da olabilir, defans arkasına da sarkabilir. Beşiktaş için mali açıdan ne olursa olsun gayet iyi bir hamle. Tabii ki de her futbolcu gibi bir aması var. Abraham topla çok üretebilen biri değil. Bu yüzden onu bol bol beslemek gerekiyor. Kenar ortaları, araya atılabilecek topları Abraham ile buluşturmanız gerekiyor. Mental olarak da kuvvetli bir oyuncu değil. Bu yüzden biraz gönlünü hoş tutmak da gerekecektir. Abraham son yüz on bir maçında sadece yirmi bir gol atabildi. Bu ona bakış açınızı kötü etkileyebilir. Ama merak etmeyin. Attıkça atan bir santrofor. Peki sizce Abraham yeni sezonda Beşiktaş formasıyla kaç gol atar? Yorumlarda belirtebilirsin.